Merhaba arkadaşlar, Canlı Güneş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz denize geldik. Bugün iki video attım. Ee, çünkü e, işime geldi ve daha fazla aktif olmaya çalışacağım. Şimdi size ilk önce denizi bir göstereceğim. Denizin iki bölümü var. Biz e, bir bölümünde son yere kadar gittik. Diğer bölümünde ise ben hiç yüzmedim. Şimdi size göstereyim. Burası bir bölüm arkadaşlar. Burası ise diğer bölümü. Biz bunları en sona kadar gittik ama ip koptu. <laughs> Yani ip koptu. Şimdi siz de spor alanına gideceğiz. Bu arada bu denize daha yeni geldik. Biz bir dört sefer fark, dört kez farklı denizlere gidiyoruz. Yani farklı denizlere e, zaman geçiyoruz ve benim şu anda ayaklarım yanıyor. Çünkü güneş tepemizde şöyle tam tepede. Ve biz de o yüzden pek <clears throat> biraz geç kalmak istedik. Deniz de ay deniz ne alaka ya? Ee, güneş pek kafamızın üstünde olmasın diye. Ama şans işte. Bir saniye şöyle telefonu şey. Ben spor yapmaya bayılırım. Ama işte tatile geldiğimizde e, pek böyle <laughs> ama e, yapamadım değil de yaptım tabii ki. Havuzda yüze yüze bayağı bir kilo verdim arkadaşlar. Şimdi ise bisiklete bindim. Şu yandan da tutunalım ki gitmeyelim. Ay bir saniye. Belki azıcık öne geçelim. İşte böyle ay. Güneş tepede. İnsanlar denizde. Şurada var. Hiç korkmuyorum. Bugün biraz fazla döndürdüm kamerayı değil mi? Şu an burada. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuzda klavye sihirbazlığı yapmıştık. O pek sihirbazlık değil. Ee, eğer böyle klavye değiştirmek isterseniz falan e, klavyelerinize renk katmak isterseniz onları ben tek telefonlarda yapabiliyorum. Ee, Oppo telefonda yaptım hatta. Çok kez değiştirdim. Ee, öyle ama şu anda Oppo telefonu kaldırdığımız için şu anda yapamıyorum. Ee, işte böyle. Şimdi birazdan da denize giderim falan. Ee, şimdi böyle. Arkadaşlar kardeşim size takla atmasını göstermemi istedi. Benim şu anda fena bir şekilde ayaklarım yanıyor. Fena oldum. Bir saniye Canco. <laughs> Evet. Hadi bakalım yap. İzliyoruz.
Oo, alkış, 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 alkış. Aferin, çok güzel yaptın. Ablaya bir öpücük. Öpücük ablaya. Oy ben senin o dudaklarını yiyeyim, küçük dudaklım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Denizde görüşürüz diyor. Görüşmek dileğiyle.